Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Borsa İstanbul'un geri alım endeksinde yer alacak payları paylaşması hakkında konuşacağız. Şurada da göreceğiniz gibi on beş sıfır sekiz iki bin yirmi üç tarihinden itibaren Borsa İstanbul geri alım endeksinde yer alacak payları açıkladı. Yine burada altmış üç tane hisseyi hisse senedi kodu ve hissenin adı ile beraber görüyoruz arkadaşlar. Burada dikkatimizi çeken, şahsen benim dikkatimi çeken işte e, Ahlatçı Doğalgaz olsun, e, aşağı kısımlarda Aydem olsun, Cusan olsun, e, Esen olsun, Ereğli olsun arkadaşlar. Ki Ereğli şu an e, endeksin e, altında kaldığını düşünüyorum. Yani endeksin gidişatıyla paralel bir e, gidişat yakalayamadığını düşünüyorum ki depremin işte Ereğli üzerindeki çok e, büyük etkilerinden bir tanesi veya temettü dağıtmayıp o temettü parasını yatırımda işte e, onarımda, cartta curtta kullanmasından dolayı e, o seviyeyi yakalayamamasından e, kaynaklı burada yer aldığını düşünüyorum arkadaşlar. Ondan sonra Esen yine e, benim dikkatimi çeken, yine bankalardan Halkbank arkadaşlar, Info Indes, e, İzvaş ki son zamanlarda arkadaşlar revaç yükselen hisselerden bir tanesiydi. Kontr gerçekten son zamanlarda çok önemli atılımlar, çok önemli yatırımlar ki işte Pomega şirketinin farklı Amerika'daki yatırımları olsun, e, önemli hisselerden biri. Kozal yine arkadaşlar işte e, devletin eline geçti, bir şeyler oldu. Yine Kardemir e, şirketleri arkadaşlar. Onun dışında bakıldığı zaman Logo ki e, yanlış hatırlamıyorsam Norveç Varlık Fonu'nda da bundan bir hisse senediydi arkadaşlar. Aşağı kısımlarda baktığımız zaman e, Natem var arkadaşlar. Natural e, Enerji. Onun dışında arkadaşlar dikkatimi çeken yine e, bakıldığı zaman e, Sabancı Holding var. Yine Şişecam, Turkcell ve Türk Hava Yolları'nın yanında yine bankalardan Vakıfbank ve Yayla Gıda var, e, banka dışında gıda olarak. Şöyle arkadaşlar pay geri alımının önemi hakkında biraz e, sizlerle konuşmak istiyorum ki bunun için bir e, makale var. Bu makaleyi şimdi hep beraber sizlerle okuyalım arkadaşlar. Ben bu makalede işimize yarayacak önemli kısımların e, üzerini çizdim arkadaşlar. Ki bu makalenin linkini de isterseniz e, paylaşabilirim. Ki Dergi Park'ta yer alan bir makale. Şöyle Muhasebe ve Finans Dergisi Temmuz iki bin on yedi sayısı. E, pay geri alım e, ilanların hisse getirisine etkisi e, adı altında bir e, makale ki Rıfat Karakuş, İs-, İsrafil Zor, Şeyma Yılmaz Küçük'ün kaleme aldığı bir makale. Şöyle makalenin özet kısmına bakarsak iki bin on dört iki bin on altı yılları arasında pay geri alımı programı başlatmasına ilişkin yüz adet bildirimin hisse getirisine etkisi olay ça-, e, çalışması yöntemiyle incelenmiştir diyor arkadaşlar. Şöyle aşağı kısımlarda önemli noktalardan giriş kısmında gerçekten, e, şöyle zaten ilk üç dört sayfa önemli kısımlar arkadaşlar bizim için. Şöyle hemen okuyalım. E, giriş kısmında pay geri alımı belirli bir program çerçevesinde, belirli bir süre içerisinde, belirli bir, e, fiyat aralığında ve belli bir ad-, pay adetine kadar bir şirketin kendi paylarını satın almasıymış arkadaşlar. Şirketler ihraç etmiş oldukları, yani, e, borsada sunmuş oldukları sizin bizim aldığımız payların, e, geri alımıyla alakalı paylarını geri almak üzere ya-, Ortaklarının yaptığı pay alım teklifleriyle çağrı yoluyla kendi hisselerinin alımını yapabilirler demiş burada. Ortaklarıyla yapacağı anlaşma çerçevesinde müzakere yoluyla gerçekleştirebilirler ve sentetik geri alım olarak da isimlendirilen türev işlemler aracılığıyla geri alım yapabilirler demiş arkadaşlar. Şirketler tarafından yapılan alımlar için en yoğun kullanılan yöntem borsadan alım olmaktır arkadaşlar ki siz e, kapı takip ederseniz kap haberlerini orada zaten e, gün veya gün aşırı olarak çoğu şirketin paylarını geri aldığını görebilirsiniz. Şirketlerin kendi paylarının geri satın alma amacı bu payların daha sonra satılması olabileceği gibi bu payların iptal edilerek sermayenin azaltılması da olabilmektedir ki e, bir hisse neden sermayesinin azalsın arkadaşlar? Ee, yine o da farklı bir videonun konusu olsun. Şöyle pay geri alımları şirketlerin e, atıl niteliklerini değerlendirmek istemesi, payların olması gerekenin altında değerlendiğini düşünmesi ki burası çok önemli arkadaşlar. Mesela bir hisse senedi görüyorsunuz. Sürekli paylarını geri alıyor. Sürekli paylarını geri, geri alıyor. E, payları yirmi liradan alıyor, otuz liradan alıyor, yirmi liradan alıyor, otuz liradan alıyor. Bu neyi gösteriyor arkadaşlar? Hisse kendi senedine güveniyor. Kendi hissesine güveniyor. Şirket kendi hissesine güveniyor. Düzeltiyorum arkadaşlar. Diyor ki benim e, şirketimin hisse senetleri ucuz kalmış. Bakın ben alttan alıyorum, siz de alın. Yani yatırımcıya bir güven ortamı sunuyor arkadaşlar. Yatırımcıya bir güven sunuyor. E bunu gören yatırımcı ne diyor? Vay be diyor, bak e, şirket kendi paylarını, kendi hisselerini bu fiyattan alıyor. Demek ki şirket bu fiyatı ucuz buluyor ki bu fiyattan alıyor. Tam tersi şunu da görebiliriz arkadaşlar. Mesela bazen hisse, hisse senetlerini şirketler satabiliyor. Mesela e, seksen liraya geliyor. E, şirket kendi paylarını satıyor. He, bu nasıl bir algı oluşturuyor yatırımcıda? Bu diyor ki demek ki şirkete göre seksen lira hissesi için pahalı bir miktar. Şirket o yüzden satıyor veya farklı bir şey için kullanacak, o yüzden satıyor. Tabii ki onun e, altındaki nedeni de öğrenmek lazım. Şimdi hemen bir yargılama yapmayalım ama genel olarak e, hisse satmak yatırımcıda bir e, kötü e, hava yaratırken hisse geri alımı yatırımcıda adeta çok güzel bir hava yaratıyor arkadaşlar ki burada da e, bunu e, anlatmış arkadaşlar. Şöyle aşağı kısımlarda optimal kaldır sev- kaldıraç seviyesinin yani sermaye yapısının oluşturma amacı ve farklı bir şirket tarafından devr alınmasının önlenmesi amacıyla gerçekleştirilebilir ki bu da hani arkadaşlar e, nasıl, yani burada neyi vurgulamak istiyor? Şunu vurgulamak istiyor. Örnek vereyim, siz iki tane e, gıda hissesisiniz. E, bir e, hisse bir diğer hisseden biraz daha büyük olsun. Küçük hissenin paylarını alan büyük hisse küçük hissede söz sahibi oluyor. Yani bunu iki rekabet eden şirket arasında da düşünebilirsiniz. Daha önde olan şirket ikincinin paylarını alarak o şirkette de bir e, söz sahibi oluyor ve onu da kendi kontrol altında tutmak istiyor ki burada da yine ona değinmiş arkadaşlar. Şöyle yine e, pay fiyatlarında yüksek volite oluşturulması, yatırımcılara şirket payları hakkında güven verme çabası, prestij kazanma isteği, temettü ödemesi yerine hisse senedi geri alımının şirketin vergi yükünü azaltması, ortağın şirkete olan borçlarının ödenmesi, şirketin pay geri alımına e, yönlendiren diğer nedenler olarak sıralanabilir diyor arkadaşlar. Şöyle aşağı kısımlarda yine şirketin kendi hisselerini geri almalarının birçok avantajı beraberinde getireceğinden bahsetmiş arkadaşlar. Şöyle e, yine aşağı kısımlarda şirket yöneticisinin şirket faaliyetleri hakkında bilgilere yatırımcılardan daha hakim olması, yani asimetrik bilgi nedeniyle pay geri alımı piyasa tarafından pay fiyatları için olumlu bir algı oluşturabilmektedir arkadaşlar ki şu an e, şu listede al, e, yer alan hisseler kendileri e, çoğu, yani çoğunun patronu, çoğunun şirket yönetimi zaten hisse geri alım programları yapıyorlar arkadaşlar. Fakat bu bahsettiğimiz şey çok farklı bir şey. Bu ne? Borsa İstanbul'un geri alım endeksi. Yani Borsa İstanbul bir noktada bir şeyleri dengelemek için geri alımlara başvurabilir ki bu da o listede yer alacak hisseler. Şöyle yine aşağı kısımlarda arkadaşlar Amerika, yanılmıyorsam Amerika hakkında, şöyle A B D piyasaları hakkında S P beş yüz endeksi ile alakalı bir veri verilmiş arkadaşlar. Burada şöyle hisse geri alım tutarlarını görüyorsunuz. Şurada da A B D'nin durgunluk dönemi varmış. Yine mavi olan çizgimiz hisse alım yapan şirket sayısı ve yeşil olan çizgimiz ise beş yüz endeksiymiş arkadaşlar. Şöyle görüldüğü gibi hisse alım geri alım yapan şirket sayısı arttıkça arkadaşlar beş yüz endeksinin değeri de artıyor ki şuradan görebilirsiniz. Şurada gerçekten döneminin en değerli kısmındayken Amerika Birleşik Devletleri durgunluk dönemine girmiş ve geri al- alım yapan şirket sayısı azaldıkça bu e, endeksin e, şeyde fiyatı da azalmış arkadaşlar. Bu endeksin e, değeri de azalmış görünüyor bu e, veriden. Şöyle yine e, şu durgunluk döneminin bitiş noktasında şöyle geri alım yapan şirketlerin artmasıyla şöyle e, endeksin de daha yukarı, daha ileri seviyelere gittiğini görebiliyoruz ki şurada paralel hareketlenmeleri görebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle onun alt kısmında pay geri alımları şirketlerin hisse senedi değeri üzerinde önemli bir etkiye sahiptir. Bu çalışmada noktadan e, bu çalışmada bu noktadan hareketle Borsa İstanbul'da pay geri alım programı açıklanmasının şirketlerin hisse senetlerinde anormal bir getiri yaratıp yaratmadığının tespiti amaçlanmaktadır ki yani bu makalenin genel amacından bahsetmiş arkadaşlar. Yine aşağı kısımlarda farklı verilerden, farklı şeylerden bahsetmişler arkadaşlar. E, demek istediğim şey şu. E, bu hisseler gerçekten e, sıkı takip alınmalı arkadaşlar. Hangisi ucuz, hangisi bağlı, pahalı bunların e, temel analizle belirlenmesi gerekiyor ki temel analizle bunlar belirlendikten sonra teknik analizle de bu hisselere nereden girileceği, işte yatırımcıların genel e, kanıları, genel hareketleri tespit edilip en doğru noktada girilip ondan sonra çok güzel bir şekilde kar edilip belki de uzun vadede tutulup çıkılması gerekiyor arkadaşlar. E, şu anlık diyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum.